Messi geliyor. İşte bu. Hacı bombom gücü. Messi. Messi. Topu aldı Messi. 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 Messi topu aldı. O Blues. Blue sahaya girmiş. Blue nasıl girmeyip anam. Messi öldü Messi. Ana. Evet arkadaşlar, bugün sanırım dünya en değişik oyununa girdik. Futbolcu oynuyor. Messi oldu. Arjantin'den Messi oldu. Ve bizi bu Blue peşimizi bırakmadığı için kaçıyoruz yine. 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 Messi. Messi topu aldı. Bu arada arkadaşlar bu karakter Messi. Adımı Messi koymuş olabilirim ama adım da Messi, karakterim de Messi yalnız benim. Blue'nun arkasından şöyle. Az kalsın ölüyordum. Tüm bloklar bende deme. Anam. Ya niye Blue'ya gidiyorsunuz deliler? Sen de gidiyorsun işte. Son bir tane kalmış. Koy kardeş. Koy onu. Messi kutunun içine girdi Messi. Düt düt düt. Messi golü attı. Düt düt düt. Aha. Düz. Hadi gol. Hadi be. Hadi gol. Hadi be. Yalnız orada çok yaklaşmıştı. Hadi gol. Hadi be. Mini Golf King. Dünya en gıcık oyunu. Sürekli hadi be oluyor. Ve sürekli hadi be demek zorunda kalıyorum. Are you ready? Messi. Bunların hepsi Arjantinli mi? Yok sadece bu Arjantinli. Arjantinli var mı? Aa. Hakem. Aa Messi. Bu da Messi arkadaşlar. Bakın. Messi ile Messi. Dünününe. Messi'ler yola çıktı. Dünününe. Tüm topları alıyorlar. Dünününe. Dünününe Messi'ler. Dünününe Messi'ler. Çiv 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 Messi'ler. Piu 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 Messi'ler. Dünününe Messi'ler. Helal olsun be adam. Helal olsun be. Lan lan bana doğru geliyor. Aa, yardım edin. Gelme. Gel bili bil yaptığıma bakma ya. Seni sevdiğimden yapmadım. Aa! Ana.
Aa, süre de bitmiş zaten. Hihi arkadaşlar ya, hem süre bitti hem de Blue beni yakaladı. Böyle bir şey olmaz olsun. Gel lan. Messi, Messi yola çıktı Messi. Blue'nun arkasına gizlice gider Messi. Messi, Messi. Aa arkadaşlar şuradaki adamın adı Messi değil ama Messi o da. Messi. Eyvah, gördü beni. Ah. Öldük ya arkadaşlar ya. <laughs> Ya bu Blue çoğu zaman da beni görüyor. Aa. Eyvah Blue. Kaç run. Dur dur. O sırada işi. Lebe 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 lebe. O sırada Blue gel buraya. Selamun aleyküm kardeş. Güzel arkadaşlar şey yapmışlar. Yalnız bende de öyle bir şey olmuştu. Ama yeşil çıkmamıştı. Böyle arkadaşlar Blue'dan kaçıyordum arkadaşlar. Sonra şey geldi. Sonra ben Blue'dan kaçarken Orange geldi, bir beni ham yaptı. Çok kötüydü o gün. Çok. Hem de nasıl bir anlatamam. Neyse arkadaşlar, Messi yola çıkıyor. Aa, bakın bu da Messi mesela arkadaşlar. Ama adı Messi değil. En başta ad seçtiriyorlar. Ben Messi yaptım. Messi top aldı Messi. Dününü. Messi. Dününü tüm topları alırız. Saldırıya çıkarız. Blue sahaya gitti. Evet. Messi gol. Messi gol mü? Messi gol mü? Blue'dan önce o golü atabilecek mi? Gol! Messi harika bir gol attı. İşte bu be. Helal olsun be sana Messi. Messi golü atar atmaz bir tane reklam mı olur yahu? Böyle reklam olmaz olsun. Oyun da olmaz olsun aslında. Lan! Kutudayım. Kutuda ne ara öldürüyor ya? Arkadaşlar bu kutuda öldürmüyordu. Gel Messi kanka. Messi kanka bana küsmedin değil mi? Messi kanka hadi topları almaya. Ben en hızlısıyım. Ben 10 numara Messi'yim. En hızlısı benim. Muhammed. Selam kardeşler. Ya bakın hızlı olun. Son süre bitiyor. Ve yanına giderken de kutuyla gidin.
<coughs> Beni görmemişti inşallah. Oh, görmemiş. Hey, ne oluyor? Yine bir reklam yahu arkadaşlar. Allah! Küçük kuçuya ne yapıyorsun? Aynen, boğazı delindi küçük kuçunun. Allah! Küçük kuçu öldü öldü. Aa, en mantıklısı ayağından şey yap. Oğlum ayağından yapsana. Bak kafasına yaptığını ayağından yaparsan şimdi çok güzel patlar ayağı. Sosis! Sosisli geliyor. Hayaleti dövüyor şu an. Eli kırıldı hayaletin. Koskocaman elim vardı. Onu da gitti. Görüşürüz. De. Görüşürüz. Elim çok özleyeceğim. Kazandınız. Oley, kazanmışız. Ye ye kazanmışız. Ye ye kazanmışız. Ye ye kazanmışız. Neyse arkadaşlar, oyun başlasın. Evet. Messi yola çıktı. Messi. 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 Evet, Messi topu aldı. Messi kesinlikle Cristiano Ronaldo'dan daha iyi be. Bu ne hız. Bu ne güç. Dünününü. Messi ya. İşte adamsın be oğlum. Helal olsun sana Messi. 11 tane top buldunuz. 12 oldu. 13. de sen koy Bentley. Ve gol attık. Fu fu fu. Yıllar yıllar önce bu dede beyzbol oynarmış. Ve top çok uzaklara gitmiş. Gitmemiş mi? Huş, öyle bir uzağa gitmiş ki görmeniz lazım. Şimdi böyle uzağa gitmesi için böyle vuracaksınız. Böyle vuracaksın, böyle vuracaksın. Oley! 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 Ve gol! İşte bu be. Helal olsun be bana. Yes.
Hiç gerek yok uzatmaya. Arkadaşlar daha fazla bağıramam. Hadi zaten hastalıktan yeni çıktım. Aha. Bu turu kazanmamız lazım. Yeni yer geliyor. Düt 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 düt. Hadi Messi kanka. Niye tüm Messi kankalar benden kaçıyor? Birisi bana bunu söyler mi? Şunun yanına. Şöyle gidelim de. Dününü Messi. Dününü Messi. Dününü Messi. Messi de Messi. 6 tane top bulmuş Messi. Hadi siz ikiniz oradan geçilmez kardeş. Ama geçilir. O da arkadaşlar Messi sanki da bir tık daha hızlı, baksana. Hepsinden hızlı koşuyor. Fif fif fif. Arkadaşlar kazandık. Evet. Düt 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 düt. Pat. Görüşürüz. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Görüşürüz. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Görüşürüz. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Oley. Bu oyunu da yükleriz. Yükleyemiyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Çıktık. Şöyle arkadaşlar bakalım diğer şeylerin hepsi 5 miymiş? Sonuncusunu açalım ona göre. Aha, Beckham eve dönüş. Eve dönüş. Oley. Messi evine gidiyor. Eve dönüş yazıyordu arkadaşlar. Messi evine gidiyor. Ya da gidemiyor. Lan! Anam, Messi öldü arkadaşlar. Arkadaşlar o ne? Bir sırasıyla açacakmışız. Eve dönüş çok zor arkadaşlar. Eve dönüş çok zor. Çok zor.
Geliyor, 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 geliyor. Hadi. Ah. Messi'ler öldü. Messi'ler. Cristiano Ronaldo olsaydım keşke. Dününü. Dününü. Ya hadi be arkadaşlar. Kaçış yapmamız lazım buradan. Bir dakika, kutuda yiyemez değil mi? Kutuda yiyebilir misin? Beni kutudayken yiyemezsin. Beni kutuda. Her şeye rağmen bu kutudayken yiyormuş. You die. Görüşürüz kardeş. Görüşürüz kardeş. Hayır, sen görüşürüz kardeş. Hayır sen. Evet sana. Görüşürüz kardeş. Elim. Görüşürüz kardeş. Ha ha ha. Anam yere düştüm. Evet sen de yere düşeceksin o yüzden. Gel bakalım. Düt. Messi'lerin kaçışı. Dününü. Dününü. Gerçi bu sefer tek bir Messi var, o da benim. Of of of. Red'den çok uzaklaştım işte bu be. Üzerime gelmeyecek değil mi? Anam benim üzerime gelmesin. Mis gibi de bana geliyor arkadaşlar. Yaptığınız iş oldu mu? Herkes öldü. Dur arkadaşlar yalnız. Dur bir anlaşma yapalım. Ya Red sen ticaretçi değil misin? Anlaşmalar. Lan çok iyi anlarsın. Gel bir anlaşma yapalım. Senin anlaşma yapmaya da hiç değmiyor Red ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Abone like atmayı unutmayın. Bugün Red'den de yine kaçmaya çalıştık ama kaçamadık. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Abone like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye.